Din min işinden soğudum diyorum ya. Bunu paralel yapının elemanları ben haşhaş yazısını yazınca televizyonlarında benim bu cümlemi kestiler. Ben din min işinden soğudum diye burayı şey yaptılar. Şimdi bir dostumuz da yine burasını almış kullanıyor. Bir paralelci üslupla. Ben niye soğudum diyor musunuz? İşte bunlardan sonra daha artık tiksindim.
Bu saptırmalardan. Saptırmalardan soğudunuz.
Televizyonundan da tiksindim. Bu meselelerle konuşmaktan da tiksindim. Ben şu an itibariyle Sıffin, Cemel savaşlarını gören Hazreti Osman'ın son hilafet döneminde peygamberin gözü gibi baktığı, kıyamadığı Abdullah İbni Mesud'una çıkarıp pislik geldi deyip ağzını burnunu kırdıran bunlar halifeler bunlar.
Maalesef.
İbni Mesud'lara bu zulümleri yapan, ahir ömründe de maaşını kesen, Bedir maaşını, gazilik maaşını, sonra da özür dileyip maaşını ödeyeyim mi? Dostum benim ihtiyacım olduğu zamanlarda kestin, şimdi ihtiyacım yok, ölüyorum diyor. Hakkını helal et o zaman diyor. Etmeyeceğim diyor. Öbür dünyada yakana yapışacağım diyen sahabileri inciten dönemleri yaşar gibi bir hissiyatım var. İşte bu zühd dediğimiz hareket böyle vasatlarda çıktı. Yaka silkti Hasan-ı Basri'ler. Oraya bakıyor, sözde Müslüman. Buraya bakıyor, Müslümanın hasıyım diyor. Öbürü en babası benim diyor. Ama ortalıkta böyle bir pislik, kir, diz boyu. Herkes birbirine çamur atmak. Oturuyor adam buraya. Kitapları koyuyor. Mustafa Öztürk'ün günahlarını saysana. Anlatsanıza biraz. Ben bunu görünce şeye benzetiyorum ya. Bu Cennet Mahallesi dizisinde kadınların pencereden pencereye hu diye başlayıp bütün mahallenin sicilini sayması gibi. Başka işiniz gücünüz yok mu sizin Allah için ya?
Dedikodular, evet. Kadınlar arası dedikodu yapması gibi değil mi hocam?
Evet ya. Şimdi niye soğuduğumu anladınız mı?
Anladım hocam.
Niye inzivaya çekildim? Niye sen bir senedir beni buraya çıkaramıyorsun, anladın mı?
Evet.